Alıyorum. Mate.
Arkadaşlar,
Ay.
bu güzellik
<laughs>
Kardeşim, bol şans.
müthiş. Çok teşekkür ederim.
Keken.
Evet, siz onu çok çok seviyorsunuz. Bu sezon ilk kez O Ses Türkiye jüri koltuğunda olacak. Kocaman alkışlarınızla Melike Şahin geliyor. Nasılsın öncelikle?
Aşırı heyecanlıyım, aşırı şaşkınım.
Heyecanlısın.
Ya yıllarca bu format Türkiye ilk giriş yaptığı yıl annem, ailem, arkadaşlarım sürekli O Ses Türkiye'ye katıl, O Ses Türkiye'ye katıl deyip durdular.
Gerçekten.
Ben bir korktum, çekindim, katılmadım. Kısmet jüri olarak katılmakmış, bilmiyorum.
Ama şimdi artık şahane.
Bakalım.
Mükemmel bir haber bu.
Şahane.
Geçeyim koltuğuma bir alışayım.
Tabii ki.
Hoş geldin Melike, hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Hoş geldin canım. Hoş bulduk.
Alkışlar lütfen Melike Şahin için.
Görüşüyoruz.
Selam. Ve tabii ki yıllardır bizimle olan, asla bizi yalnız bırakmayan Tarık Sezer ve orkestrasına kocaman bir alkış lütfen.
Ben arkadaşlarımla alakalı ufak bir şey söylemek istiyorum.
Tabii ki.
Bizim ekipteki çeşitlilik ve kalifikasyon o kadar yüksek ki, yani dinledim, dedim ki aynen Türkiye'den böyle bir ekip anca bu kadar iyi olabilirdi. Tebrik ediyorum ve hayırlı olsun diyorum arkadaşlar.
Evet, Hadise'yle başlamak istiyorum. Nasıl bir sezon bizleri bekliyor? Neler düşünüyorsun? Neler geçiyor içinden? Şampiyonluğu istiyorsun.
Yani ben her zaman bu rekabeti seviyorum.
Evet.
Hep sevdim. Sevmeye de devam edeceğim. Yani bu yarışmanın zaten tatlı tarafı bu. Biz burada eğleniyoruz, birbirimizle hakikaten gerektiği anlarda alay ediyoruz ama asla birbirimizi kırmıyoruz ve bu jüriyi zaten böyle güçlü yapan şey budur. Bu yüzden zaten her şeyden önce çok mutluyum. İkincisi zaten jüri arkadaşlarım, sevgili Melike artık aramızda. Onun için de çok heyecanlıyız. Yeni bir enerji. Buranın yeri benim için bambaşka. Yani Acun'un bir telefonu benim için yeterliydi. Buranın seyircisi, burada yaşadığımız hikayeler, yarışmacılarla paylaştığımız anlarımız hepsi benim için o kadar değerli ve beni bir kadın olarak, bir insan olarak O kadar eğitti ki, o kadar büyüttü ki o yüzden burası benim için bambaşka bir yer ama tabii ki de savaşacağım. Hazırım.
Çok güzel konuşmaydı.
Evet Beyaz, sen neler söylemek istersin kısaca?
Yani diyor ki iyi geçindiğimiz son dakikalar diyor.
Tabii.
Yani ona göre diyor yani.
Rekabet başlıyor artık.
İyi bakın diyor.
Böyle olmayacak diyor bu iş diyor.
Bye.
Doğru, çok güzel konuşmaydı. Vallahi harikaydı. Etkilendim yani.
Ama
Yok, konuşmadan değil.
aması var. <laughs>
<laughs> Yani ben şunu söyleyeyim hemen, çok uzun konuşmayacağım. Acun yok dediğim gibi. <laughs> Acun'un büyük bir görevi vardı. Orada Melike izlerken de görmüşsündür. Birçok şeyi o yapıyordu. <laughs> Onun görevlerini jüri üyelerine dağıttık. Dağıttım daha doğrusu. Onun eksikliğini hissetmemek için. Dolayısıyla güzellikle götüreceğiz. İki hanımefendinin güzelliğiyle.
Peki.
Onun için bu önemli bir detay. Bu önemli bir detay.
Sadece güzellik olamaz herhalde.
Güzellik önemli. Biz güzellikle mi?
Siz güzellikle
Sadece o mu?
Tamam.
paylaştırıyorum.
Tamam.
Hem paylaştırıyorum. Sevgili Gökhan biliyorsunuz nerede olduğunu ve ne yaptığını sadece şu dakikalarda bilebiliyor. Sonra <laughs> yani onda sürekliliği yok.
Bu ADHD olmanın verdiği fokuslanmayla <laughs> aslında çok fokuslanıyorum. O kadar fokuslanıyorum ki etrafımı unutuyorum. Sonra olan biteni 10 dakika sonra tekrardan unutuyorum.
Tamam, ben sana işte Acun'daki sorumluluğu artık sana veriyorum. İyice fokuslan diye.
Onu yaparsam program ilerlemez bir daha, öyle söyleyeyim.
Hayır, sadece şunu hatırlasan yeter. Acun ne diyordu? Önce sebebi sonra kararı. Doğru mu?
Doğru.
Sadece bunu bilsen, yani
Bunu <laughs>
O sende.
buna fokuslansan bize
aslında bir şey söyleyeceğim. Biz dün öyle konuşmadık yemekte. Ne oldu şimdi?
yemeğin parasını bana kilitlediniz de onun için. Onun için öyle olmadı.
Doğru.
Ben ne bileyim Esat öder diye sen de kalkıp gitmişsin.
Önce Acun kalktı, sonra ben kalktım, sonra ne oldu bilmiyorum.
Abi ben de kalktım öder diye o da kalkmış benden sonra yani.
Ne oldu?
Böyle bir şey olabilir mi?
En son ben, Gökhan, Esat çıktık oradan.
Evet, en
Evet.
Aa.
son.
Ben de yani hani yeni gelmişim, Esat iyice
Evet, herhalde.
Eve geldim, balıkçı beni arıyor.
geldi.
<laughs> Böyle abi Esat.
Hayır, en son Melike'ye kalıyordu. Oradan son anda yırttık. <laughs> Esad'a dedim ki bir dur dedim ya.
Neyse ki maçı bana kaldı. Neyse. Şey
Peki senin görevin Beyaz?
Benim görevim Acun'un yaptığı en büyük görevi de kendi üstüme alıyorum. Fındık, fıstık yiyeceğim. Sorumluluğu büyüktür. Büyük sorumluluk.
Ya evet.
Bakın büyük sorumluluk. Ama gerçekten senin görevin yok. Çünkü sana karşı bizim görevimiz var. Böyle harika, böyle güzel bir hanımefendiyi hem oyuna kazandırmak hem bizimle beraber bu yarışmada güzel vakit geçirmen için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Aynen öyle.
Sevgili Melike, senden de bir şeyler duymak isteriz.
Vallahi ben aşırı heyecanlıyım ve açıkçası şoktayım. Çok şaşkınım. Nasıl oldu da ben burada bu koltuğa oturdum? Tuhaf bir süreçti. Arkadaşlarımla, eşimle böyle günlerce istişare ettik. Sonra dedim ki yıllardır kendime jürilik yapıyorum ya. Stüdyo kayıtlarımda, konser kayıtlarımda bayağı kendimi
Aynen öyle. Aynen öyle.
Tabii.
içimden geçiyorum o <laughs> performansların.
Aynen öyle.
Burada tabii ki o kadar katı olacağımı asla zannetmiyorum ama yeni bir oyun alanı, yeni bir keşif alanı, bir sürü güzel ses dinleyeceğimi düşünüyorum. Bu seslerden ilham alacağımı düşünüyorum.
Kesinlikle.
Umuyorum hem stüdyodaki misafirlerimiz için hem ekran başındaki izleyicilerimiz için şahane bir sezon olsun, unutulmaz bir sezon olsun.
Enerji çok
Yes.
İnşallah.
iyi.
Bu arada bilahare tabii ki evet dememdeki en önemli etkeni de söylemek isterim.
İnşallah.
Koltukta kimler var diye sorduğumda Gökhan, Hadise ve Beyazıt dediklerinde tamam oradan da hayır diyemiyorum dedim.
Ay, harikasın.
<laughs> Siz bence çok tatlısınız.
Teşekkür ederim.
Ya.
Sizleri takip etmek çok keyif verici. Mutlu ve heyecanlı bir giriş yapıyorum. Sürçülisan edersem affola. Alışacağım yani, bir süre alışmakla geçecek bir <laughs> vaktim.
Estağfurullah.
Ama dünkü yemekte de gördüğüm kadarıyla diğer jüri üyeleri de çok destekleyici bu noktada.
Çek.
O yüzden heyecanla bakalım.
Tabii ki de. Aynen öyle.
Hoş geldiniz.
Başlasın, bekliyorum.
Tekrar hoş geldin.
Çok güzel bir ekip oldunuz.
Hadi bakalım.
Gelsin.
Hoş geldiniz. Hayırlı olsun sizin için de.
Özellikle bu seneki kadro çok efsanevi bir kadro olduğunu düşünüyorum. Bu arada Melike'yi bir gece yarısı operasyonuyla bitirmiş gibi. Yani gerçekten onu böyle hani futbolcuları satın alırken eskiden 80'lerde bir gece yarısı operasyonları falan bir bakarsın birine giderken öbürüne gidiyor.
Kaçırılan
Onun gibi bir şey oldu. Yani ha yok yani kendi aramız.
Çok tuhaf bir şeye benzettin Gökhan.
Ha çok hayır öyle bir şey değil. Hayır bu şey gibi.
yanlış örnekle girdi.
Hava indirmeyle hani daha da kötü.